Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir PES hesabı açtım ve bu hesabı sizlerle birlikte geliştireceğiz. Gördüğünüz gibi hiçbir oyuncum yok. Buradan da bakın. Hiç kimse yok. Yeni açtım ve bu hesabı sizlerle birlikte geliştireceğiz. Biraz heyecanlıyım ya. Neyse. İlk olarak şuradan hediyeleri alalım. Tümünü ala basıyorum ve bunlar geliyor. Bir tane Messi verdi. Hemen onu oyun planında yerleştirelim. Şimdilik şurada oynayacak Messi. Burada sözleşmemizde bir oyuncumuz var. Bileti kullan diyorum ve kim çıkacak bakıyoruz. Biraz heyecanlıyım. Çok konuşamıyorum ama 5 yıldızlı paket olduğu için iyi birinin çıkmasını bekliyorum. Takımımız daha çok başta. Yeni kurdum bu hesabı. O yüzden birazcık ilk başlarda kötü oynayabilir. Sıkıntı olmayacak ve direkt Ronaldo çıkardık. Çok güzel. Evet, Ronaldo çıkardık. Şimdi hemen Ronaldo'muzu koyalım. Evet, bakın. İleride Ronaldo, Messi aynı takımda oynuyor. Şimdi hemen şu görevlerden bir şeyimiz var. Bunu alıp direkt sizi sıkmadan direkt maça geçmek istiyorum. Evet, bunları şey yaptım. Şimdi burada da bir şey var. Bunları hemen hallediyorum.
Evet, sözleşme. Buradan hemen bunları açalım. Ben size sadece sonuçları göstereceğim. Şimdi bu sıkıcı yerleri göstermeyeceğim. Hemen sonuçlara geçelim. Evet, birincisinden böyle bir adam çıktı. Tanımıyorum. Neyse, hemen ikinci pakete geçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi hepsini açtım ve bunlar çıktı. Şimdi bunları yerleştireceğim ve maça geçeceğiz. Evet, hepsini yerleştirdik ve takımın son hali böyle. Dizilişi de değiştirdim. Şimdi burada görevlerden son bir şey var. Bunu da alıp maça geçeceğim artık. Evet, şimdi direkt buradan ilk maçımızı yapıyorum. Başlıyorum. Evet, maça başladık. Daha doğrusu başlıyoruz. Şimdi maçı çok çekmeyeceğim. Daha çok sonucu göstereceğim ama birazcık ilk maç olduğu için sizle birlikte bu maçı oynayalım. Ben de uzun süredir oynamıyorum PES. Unutmuş olabilirim. Yani bu yüzden birazcık şey olacak. Kötü oynayacağım ama alışacağım. Yaklaşık 1-2 yıldır PES oynamıyorum bu arada. <laughs> O yüzden birazcık sıkıntı olabilir.
Kaçırdık ama daha 25. dakika gol atacağım. <laughs> Ya, inanıyorum. Takım daha yeni. Ben de yeni sayılırım yani. Bir buçuk iki yıldır oynamıyorum. O yüzden bayağı değişmiş. Birazcık şeyim o yüzden. Paslanmışım yani. O yüzden sıkıntı olabilir. Kusura bakmayın. Offside. İlk golümüzü attık. Evet, küçükçe bir müzik dinledim. Dinlettim. Size geldi mi bilmiyorum ama inşallah gelmiştir yani. Müzik açtım. Gol attık diye gol sevinci niteliğinde. O kadar. Evet, ilk yarı bitti. İkinci yarıyı hemen oynayıp şey yapacağım, size göstereceğim. İkinci yarıyı çekmeyeceğim çünkü öyle video çok uzun olur. Evet, ikinci golü de bulduk.
Evet, maç bitti. Kazandığı ilk maçımız zaten kolay oluyor. <laughs> Ben çok kötü oynadım. O kadar kazandık işte. Şimdi ilk maçımızı kazandık diye bir sürü hediye falan verecek. Ben bunları almayacağım. Biriktireceğim yani. Biriktireceğim bunları. Bunlar dursun. Bir gün bunları da açılış videosu yaparız. Şimdi almayacağım. Ve görevlerde bir sürü şeyler var. Şimdi <clears throat> şuradan bir maç daha yapalım. Bu maçı o kadar uzun olmayacak. Sadece ilk yarıdaki skoru ve maç bitimindeki skoru göstereceğim. Evet, en son nerede kalmıştık? Şimdi ikinci maçı oynayacağım. Böyle olmayacak. Sadece ilk yarının sonucu ve maç sonunu göstereceğim. Bu kadar uzun olmayacak. Şimdi maça geçiyorum. Evet, maç başlıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi ilk yarının sonucuna geçiyoruz. Evet, ilk yarı 1-1 bitti. Böyle görüyorsunuz. Ama kazanacağımıza ben inanıyorum. O yüzden şimdi ikinci yarıya geçiyorum. Evet arkadaşlar, 3-1 kazandık. Şimdi öyle yine bir sürü bir şey verdi bize. Bunları almayıp biriktiriyorum. Burada kalan maçları atla diye bir seçenek var. Buna basıp bir sonraki klasmana geçeceğim. Çünkü iki tane maç yaptık. Yeter yani bu klasman için. Şimdi bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki bölüm için bekleyin. Gelecek. Bu bölüm bu kadardı. Görüşürüz.